Herkese merhaba. Klinik laboratuvarda her gün, evet her gün binlerce sonuç üretiyoruz. Peki bir klinisyene o sonucu güvenle sunduğumuzda o rakamın doğruluğundan nasıl bu kadar emin olabiliyoruz? İşte bugün bir laboratuvarın kalitesini ve güvenirliğini sağlayan o hayati istatistiksel kodların, yani işin matematiğinin dünyasına dalıyoruz. O zaman en temel soruyla başlayalım. Elimizdeki bir test sonucu sadece bir rakamdan mı ibaret? Tabii ki hayır. O rakamın arkasında bir hastanın doğru teşhisi var, tedavi planı var, hatta bazen hayatı var. Peki o rakamın doğruluğundan yüzde yüz emin miyiz? İşte bu sorunun cevabı kelimenin tam anlamıyla her şey demek. Peki, bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce kalitenin neden bu kadar kritik olduğunu masaya yatıracağız. Sonra verinin dilini, yani o temel istatistikleri hep beraber çözeceğiz. Laboratuvarın günlük nabzını tutan iç kaliteye, ardından da büyük resimdeki yerimizi gösteren dış değerlendirmeye, yani o büyük sınava bakacağız. En sonunda da tüm bu rakamların hasta güvenliğine nasıl dönüştüğünü göreceğiz. İlk durağımız kalite, neden bu kadar hayati bir mesele? Unutmayın, bu sadece teknik bir zorunluluk değil, modern sağlık hizmetinin tam da temel taşı. Bakın, kalite yönetimi demek sadece sonuçlar doğru çıksın demek değildir. Bu doğrudan hasta ve çalışan güvenliğiyle, memnuniyetle ve laboratuvarın genel verimliliğiyle ilgili bir durum. Yani o rapordaki her bir rakam, tedavideki bir sonraki adımı belirleyen kritik bir bilgi parçası. Hataların bedeli gerçekten de çok ağır olabilir. Basit gibi görünen bir yanlışlık bir domino etkisi yaratarak yanlış bir teşhise yol açabilir. Bu durum hastanın güvenini sarsmakla kalmaz, aynı zamanda tazminat sorumluluğu gibi çok ciddi yasal süreçleri de başlatabilir. İşte bu yüzden sağlam kalite sistemleri hem hastayı hem de bizleri koruyan çelikten bir zırh gibidir. Peki bu kalite zırhını nasıl inşa edeceğiz? Elbette verinin diliyle, yani istatistikle. Şimdi her laboratuvar uzmanının alet çantasında mutlaka olması gereken o temel istatistiksel araçlara gelin yakından bakalım. Bir laboratuvar olarak performansımızı neye göre ölçeceğiz? Kime göre iyiyiz, kime göre kötüyüz? İşte burada eş grup ortalaması devreye giriyor. Düşünün, sizinle aynı metodu kullanan yüzlerce, hatta binlerce laboratuvarın sonuçlarının ortalaması bu. Bu ortalama, sonuçların dağılımını gösteren bir histogramın tam merkezine oturur ve sizin için ulaşılması gereken hedefi, yani referans noktasını oluşturur. Olmanız gereken yer tam da burasıdır. Ve bu hedefe ne kadar yakın olduğunuzu gösteren en kritik metriklerden biri de standart sapma indeksi ya da kısaca S D I. Bu değer size sonucunuzun akranlarınızla uyumlu mu yoksa bir aykırı değer mi olduğunu net bir şekilde söyler. Ve bu değerin büyüklüğü laboratuvardaki alarm zillerinin ne kadar yüksek sesle çalması gerektiğini belirler. Bu S D I değeri gözünüzü hiç korkutmasın, formülü aslında çok basit. Gördüğünüz gibi tek yapmanız gereken kendi sonucunuzdan grubun ortalamasını çıkarmak ve bu farkı da grubun standart sapmasına bölmek. Hepsi bu kadar.
Ortaya çıkan bu tek rakam performansınızın o anki bir fotoğrafını çeker ve size hedefe ne kadar yakınsın sorusunun cevabını verir. İşte bu, Levey-Jennings grafiği, istatistiğin gücünü gösteren en harika örneklerden biri. Merkezdeki o sıfır çizgisi mükemmel uyum demek. Ama asıl hikaye noktaların dansında gizli. Mesela ard arda birkaç noktanın hep çizginin üstünde kalması, yani bir trend ya da shift oluşması, size sistematik bir hata olabileceğini, belki de reaktifin bozulmaya başladığını fısıldar. Ya da bir noktanın aniden üç standart sapmanın dışına fırlaması, rastgele bir hatanın, belki de o günkü bir kalibrasyon sorununun habercisidir. Bu grafik sadece bir sonuç değil, laboratuvarın sağlığını anlatan canlı bir E K G gibidir. Şimdi laboratuvarın kendi içine dönelim. İç kalite kontrolü ya da bizim deyişimizle İ K, laboratuvarın formda kalmak için yaptığı günlük antrenman gibidir. Her gün tekrarlanan vazgeçilmez bir rutin. İ K'nın hedefleri çok net. Süreçlerinizin her gün aynı tutarlılıkla çalıştığından emin olmak, kullandığınız kitlerin performansını izlemek ve en önemlisi bir sorun büyüyüp hasta sonuçlarına yansımadan önce onu erkenden yakalamak. Diyelim ki günlük kreatinin kontrolünüz bir hafta boyunca hafifçe yükselme eğilimi gösteriyor. İ K bunu daha hiçbir hastanın sonucunu etkilemeden fark etmenizi sağlar. Yani bu, laboratuvarın kendi içindeki erken uyarı ve sigorta sistemidir. İçerideki günlük antrenmanlar harika gidiyor olabilir. Peki ya diğer laboratuvarlara kıyasla ne durumdayız? İşte burada dış kalite değerlendirmesi yani D K D devreye giriyor. Bu laboratuvarın periyodik olarak girdiği bir yeterlilik sınavı gibidir. Bu tablo iki kontrol türü arasındaki farkı çok güzel özetliyor. İ K K her gün kendi içimizde hassasiyetimizi ve doğruluğumuzu denetlerken D K D belirli aralıklarla performansımızı akranlarımızla yani diğer laboratuvarlarla kıyaslar. Kısacası İ K K her gün kendi kendinize doğru yolda mıyım diye sormaktır, D K D ise yılda birkaç kez diğerlerine göre ne durumdayım diye sınava girmektir. Biri olmadan diğeri mutlaka eksik kalır, ikisi bir bütün. Bu slaytta gördüğünüz döngü tüm sürecin özeti aslında. Dışarıdan içeriğini bilmediğiniz gizemli bir numune gelir, onu rutin hasta numunelerinizden biriymiş gibi analiz edersiniz, sonuçları programa gönderirsiniz ve karşılığında size özel bir performans karnesi gelir. İşte o karne zayıf ve güçlü yönlerinizi gösterir ve sürekli iyileştirme için size bir yol haritası çizer.
Ve şimdi tüm bu istatistiksel kavramları, grafikleri ve döngüleri bir araya getirip nihai hedefe, yani her şeyin en başına, hasta güvenliğine bağlıyoruz. Bütün bu titiz süreçlerin, grafiklerin ve hesaplamaların tek bir amacı var. Bir klinisyenin elindeki laboratuvar sonucuna bakıp hastası için en doğru kararı gönül rahatlığıyla verebilmesini sağlamak. Bu sistem, laboratuvar ile klinik arasındaki o hayati güven köprüsünü inşa eder.
Ve belki de en can alıcı nokta bu alıntıda saklı. Güçlü bir kalite sistemi sadece bilimsel bir gereklilik değildir. Aynı zamanda hem hastayı maddi ve manevi travmalardan koruyan bir kalkan, hem de biz profesyonelleri yasal zorluklardan koruyan en sağlam savunma mekanizmasıdır.
Son olarak kışkırtıcı bir soruyla bitirelim. Bu istatistiksel araçlar ve kalite sistemleri uyulması gereken sıkıcı kurallar değildir. Aslında onlar hasta bakımında mükemmelliğe ulaşmak için birer fırsattır. Peki siz geleceğin bir uzmanı olarak bu araçları sadece standartları karşılamak için mi kullanacaksınız, yoksa çalıştığınız yerde bir kalite ve güvenlik kültürüne liderlik etmek için mi? İşte bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyorum.